Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 8. sınıfın 1. ünitesi olan Friendship yani Arkadaşlık adlı üniteyi işleyeceğiz. Bu dersimi anlatırken LGS sınavında çıkabilecek en ince ayrıntıya bile değinmeye çalıştım. Bu yüzden bu ders videosu size uzun gelirse çalışmayı sakın bırakmayın, devam edin. Çünkü siz sınava hazırlandığınız için rakiplerinizin önüne ufak ayrıntılara dikkat ederek geçebilirsiniz. Hazırsanız sınavlarda en çok karşılaşacağınız kelime gruplarıyla dersime başlıyorum. Go to the cinema. Sinemaya gitmek. Go to the shopping mall. Alışveriş merkezine gitmek. Have a picnic. Piknik yapmak. Go to the concert. Konsere gitmek. Go cycling. Bisiklet sürmeye gitmek. Go for a walk. Yürüyüşe gitmek. Play computer games. Bilgisayar oyunu oynamak. Go to the book fair. Kitap fuarına gitmek. Have a party. Parti yapmak. Go skating. Paten sürmeye gitmek. Meet up with friends. Arkadaşlarla buluşmak. Eat out. Dışarıda yemek. Watch a soccer match. Futbol maçı izlemek. Have a barbecue. Mangal yapmak. Go to an exhibition. Sergiye gitmek. İnsanların kişisel özelliklerinden bahsedeceğiz. Personal traits of a good friend. İyi arkadaşın kişisel özellikleri. Personal traits kişisel özellik demektir. İnsanların iyi yanları ve kötü yanları vardır. Şimdi bunları hep birlikte inceleyelim. Önce iyi olanlarla başlıyoruz. Friendly. Arkadaş canlısı. Outgoing. Dışa dönük. Punctual. Dakik. Adventurous. Maceracı. Creative. Yaratıcı. Thoughtful. Düşünceli. Cheerful. Neşeli. Clever, smart. Zeki. Easygoing. Uyumlu. Careful. Dikkatli. Honest. Dürüst. Generous. Cömert.
Caring, şefkatli. Fair, adil. Loyal, sadık. Helpful, yardımsever. Supportive, destekleyici. Calm, sakin. Kind, polite, kibar. Hardworking, çalışkan. Funny, amusing, komik, güldürücü. Patient, sabırlı. Determined, azimli, kararlı. Tactful, ince düşünceli. Understanding, anlayışlı. İnsanların sahip olduğu kötü kişilik özelliklerini öğreneceğiz. Personal traits of a bad friend. Kötü arkadaşın özellikleri. Nervous, endişeli. Shy, utangaç. Selfish, bencil. Lazy, tembel. Stubborn, inatçı. Rude, kaba. Jealous, kıskanç. Talkative, konuşkan. Sneaky, sinsi. Self-centered, ben merkezci. Forgetful, unutkan. Aggressive, sinirli. Arrogant, kibirli. Bad-tempered, huysuz, aksi. Unreliable, güvenilmez. Laid back, relaxed, rahat, umursamaz. Mean, huysuz, geçimsiz. Bu ünite içerisinde bulunan ve hemen hemen bu ünite ile ilgili çözdüğünüz her denemede, her testte karşınıza çıkabilecek olan bazı önemli kelimeler var. Bu kelimeleri eş anlamlılarıyla birlikte size vereceğim ve siz bunları eğer eş anlamlarıyla birlikte ezberlerseniz emin olun daha başarılı olacaksınız. Backup, support, birine destek olmak. Trust, rely on, count on, depend on, güvenmek. Buddy, mate, close friend, kanka, yakın arkadaş. Get on well, iyi geçinmek. Trouble, dert, bela, sorun.
Spend time, zaman harcamak, vakit geçirmek. Reunion, tekrar birleşme. Share, paylaşmak. Busy, meşgul. Argue, discuss, tartışmak. Join, attend, katılmak. Tell lie, yalan söylemek. Tell the truth, doğruyu söylemek. Keep secret, sır tutmak. Miss a chance, bir şansı kaçırmak. Pick somebody up, birini bir yerden arabayla almak. Have something in common, benzer ilgileri paylaşmak. Same, similar, benzer, aynı. Apologize, özür dilemek. Awesome, great, harika. Interested in, ilgili olmak. Chit chat, muhabbet. Celebrate, kutlamak. Classmate, sınıf arkadaşı. Come over, visit, uğramak, ziyaret etmek. Customer, müşteri. Deadline, son tarih. Fee, ücret. Give a reason, sebep göstermek. Have fun, eğlenmek. Mind, önemsemek. Offer, sunmak, teklif etmek. Take place, olmak, meydana gelmek. Together, birlikte. Ticket, bilet. Slumber party, pijama partisi. Birthday party, doğum günü partisi. Making a suggestion, birine bir öneride bulunmak. Eğer bir arkadaşınıza bir şey için herhangi bir teklifte bulunmak istiyorsanız, onu bir yere davet etmek istiyorsanız ya da ona bir öneride bulunacaksınız, Making a suggestion konusunu bilmeniz gerekiyor. Bu kalıplarla arkadaşımızı bir yere davet edebilir ve onlara bir öneride bulunabiliriz. Öncelikle bu kalıplara genel olarak göz attıktan sonra teker teker hepsini inceleyeceğiz.
Suggestion, öneride bulunma, bir fikir öne sürme anlamına gelen kelimedir. Eğer bir öneride bulunacaksak, bir fikir öne sürüp onları bir yere davet edeceksek şunları kullanmalıyız. Let's, hadi anlamına gelir. What about, how about ikisi de eş anlamlıdır, ne dersin anlamına gelir. Would you like, ister misin demektir. Shall we, shall I, yapalım mı demektir. Fancy, do you fancy? İkisi yine eş anlamlıdır. İster misin anlamına gelir. Why don't we? Neden yapmıyoruz anlamına gelir. Bir örnek inceleyelim. Örneğin, what about drinking a coffee? Kahve içmeye ne dersin? Shall we drink a coffee? Kahve içelim mi? Let's drink a coffee. Hadi kahve içelim. Would you like a coffee? Kahve ister misin? Why don't we drink a coffee? Biz neden kahve içmiyoruz? Bu cümleler tüm kalıpları bir arada görmeniz için yazdığım örneklerdir. Bu kalıpları ayrıntısıyla inceleyelim. Aslında bunların Türkçesini bilmeniz size soruları çözmenizde yeterli olacaktır. Ama yazılı sınavınızda ufak tefek farklılıkları bilmeniz size ekstra puan kazandırabilir. Bu ufak tefek farklılıkları inceleyelim. Let's have a party. Hadi parti yapalım. Gördüğünüz gibi let's ile başlayan bir cümle nokta ile biter. Çünkü let's soru sormaz, birine sadece bir öneride bulunur. Let's'ten sonra gelen kelime ise fiilin birinci haliyle, yani yalın, ek almamış tekil haliyle kullanılır. What about watching a soccer match? Futbol maçı izlemeye ne dersin? What about ne dersin anlamına gelir. What about'tan sonra gelen fiil ing ekini alır, buna çok dikkat edin. Bu bir soru sorduğu için cümle soru işaretiyle biter. Bir de bunun eş anlamlısı vardı. O da how about watching a soccer match? Futbol maçı izlemeye ne dersin? İkisinin de anlamı aynıdır. Yine kendinden sonra gelen fiil ing eki alır. Would you like a lemonade? Bir limonata ister misin? Would you like kalıbından sonra bir isim bildiririz. Yani ne önereceksek, ne teklif edeceksek isim olarak onu kullanırız. Pizza, hamburger, çay, kahve gibi. Ama eğer bir fiil kullanacaksak bu sefer would you like to drink lemonade? Limonata içmek ister misin? Gördüğünüz gibi would you like'tan sonra to kelimesini kullanırız. To'dan sonra bir fiil bildirmek zorundayız. Üst taraftaki örnekte limonata ister misin diye sormuştuk ama to ile kullandığımızda limonata içmek ister misin diye soruyoruz. Buna da dikkat edin.
Shall we, shall I go to the book fair? Kitap fuarına gidelim mi? Shall sadece we ve I öznesiyle kullanılır. He, she, it gibi diğer öznelerle kullanılmaz. Do you fancy eating out? Dışarıda yemek ister misin? Do you fancy ister misin anlamına gelen bir kalıptır. Kendinden sonra gelen fiile dikkat ediyoruz çünkü ing ekini alıyor. Buna benzeyen aynı anlama gelen diğer bir kalıp da sadece fancy kalıbıydı. Fancy eating out. Dışarıda yemeğe ne dersin? Yine fancy kendinden sonraki aldığı fiile ing ekini alacak, unutmayın. Why don't we go to the concert? Biz neden konsere gitmiyoruz? Why don't we kalıbından sonra bir fiil kullanarak cümleye devam ederiz. Bir teklifte, bir öneride bulunmak için işimize yarayacak olan bütün kalıpları ve kullanımlarını öğrendik. Şimdi bu önerileri nasıl kabul edeceğimizi, nasıl reddedeceğimizi ya da bu önerilere ne gibi bahaneler üretebileceğimizi yine birlikte inceleyelim. Accept, kabul etmek demektir. Eğer arkadaşınız size bir öneride bulunduğunda bunu kabul edecekseniz şöyle cümleler kurabilirsiniz. Would you like an ice cream? Bir dondurma ister misin? Would you like ister misin anlamına gelirdi. Eğer teklifi kabul edeceksek, That's a good idea. Bu iyi bir fikir. Why not? Neden olmasın? Why not kalıbına dikkat edin. Öğrencilerin genellikle yanlış yaptığı nokta burasıdır. Çünkü not negatiflik eki olarak algılayıp bunu kabul etmemiş, reddetmiş bir cümle olarak algılıyorlar. Ama bu kabul eden bir cümledir. Neden olmasın anlamına gelir. That sounds great. Awesome. Kulağa harika geliyor. Ya da it sounds better. Kulağa daha iyi geliyor. All right. Pekala. I would love to. İsterim. Bu gördüğünüz cümleleri eğer bir şeyi kabul edeceksek kullanabiliriz. Refuse, reddetmek anlamına gelir. Eğer bir şeyi kabul etmeyeceksek, reddedeceksek bu kez şunları söyleyebiliriz. Would you like a pizza? Bir pizza ister misin? Would you like, ister misin anlamına gelir. Eğer bu teklifi reddedeceksek bu kez, I am sorry but I can't. Üzgünüm ama istemiyorum. I am sorry. Üzgünüm. I am not free. Müsait değilim. Maybe later. Belki daha sonra. I am full, stuffed. Ben tokum. No thanks. Hayır, teşekkür ederim. Bu cümlelerde bir öneriyi reddetmek için kullanabileceğimiz cümlelerdir. Not almak isteyenler için tekrar edelim. Accept, kabul etmek anlamına gelir. That's a good idea. Bu iyi bir fikir. Why not? Neden olmasın? That sounds great. Awesome. Kulağa harika geliyor. It sounds better. Kulağa daha iyi geliyor. All right. Pekala. I would love to. Çok isterim.
Refuse, reddetmek demektir. I am sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. I am sorry. Üzgünüm. I am not free. Müsait değilim. I am full, stuffed. Tokum. No thanks. Hayır, teşekkür ederim. Maybe later. Belki daha sonra. Excuse, bahane bulmak anlamına gelir. Birisi bize bir şeyi teklif ettiğinde eğer gitmek istemiyorsak, bir bahanemiz varsa çeşitli cümleler kurabiliriz. Ben onlardan birkaç tanesini örnek olarak yazıyorum. I have an exam. Benim bir sınavım var. I am ill. Ben hastayım. I should help my mom. Anneme yardım etmeliyim. Bu tarz cümleleri de bahane olarak kullanabilirsiniz ama excuse kelimesinin bahane olduğunu bilin, soru köklerinde karşılaşırsınız. Invitation cards, davet kartları anlamına gelir. Bu ünitenin diğer konusu ise davet kartlarıdır. Hep birlikte bir davet kartını inceleyelim. Birthday party, doğum günü partisi ile ilgili bir kart bulunmaktadır. Celebrate with us, bizimle birlikte kutla. John is celebrating 10. John 10. yaş gününü kutluyor. Saturday, November 2nd, 8 p.m. Bu Kasım'ın 2'sinde cumartesi günü akşam 8'de olacakmış. Daha sonra bir adres vermiş. En sonunda iletişim kurulacak kişinin telefon numarası verilmiş. Şimdi bir davet kartını incelerken nelere dikkat ederiz bakalım. Öncelikle bilmemiz gereken şey bir partinin event dediğimiz kısmıdır. Event, olay, aktivite anlamına gelir, çok önemlidir. Event'ten kastımız şudur. Bu yapacağımız aktivite nedir? Bir doğum günü partisi mi, pijama partisi mi ya da Halloween mi kutluyoruz? Yani ne yapıyoruz? Olayın anlatıldığı kısım event'tir. Ay, günün verildiği kısım ise date anlamına gelen tarihtir. 8 p.m. dediyse saattir ve buna time denir. Time saat anlamına gelir. Aşağıda verilen adres ise place ya da location, ikisi eş anlamlıdır ve yer anlamına gelir. Burada da davet kartındaki adrese bakmamız gerekiyor. En aşağıda verilen iletişim kişisine ise contact person, yani iletişim kurulacak kişi. Bunun ya telefon numarasını verirler ya da e-mail adresini verirler. Başka bir davet kartı inceleyelim. Cansu'nun Sofya'ya yazdığı bu davet kartında Cansu bir pijama partisi düzenliyor. Bunu pazar akşamı Eylül'ün 10'unda yapıyor. Bu parti Cansu'nun evinde olacak ve akşam 10'da başlayacak. Bana katılmak ister misin diye soruyor. Davet kartında bilmeniz gereken diğer nokta ise davet kartını gönderen kişiye sender ya da inviter denir. Bu ikisi gönderici demektir. Yani davet eden kişidir. Daveti alan kişi ise receiver ya da invitee'dir. Davet edilen kişidir. Daveti alan kişidir. Bu ikisi arasındaki farkı bilin çünkü test sorularında size böyle bir davet verip hangisinin alıcı ve hangisinin gönderen olduğunu soruyorlar.
Invitation cards, davet kartları. Event, olay, aktivite. Date, tarih. Time, saat. Place, location, yer. Contact person, iletişim kurulacak kişi. Sender, inviter, gönderen. Receiver, invitee, alıcı. Invite ise davet etmek anlamına gelir. Ve son olarak Milli Eğitim kitabında bulunan restoranlarda kullanılan cümlelere göz atacağız. İnsanların ne istediklerini sormak için şu cümleleri kullanırız. Örneğin bir garson düşünelim. Müşteriye geldiğinde şunları sorabilir. May, can I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? May ya da can ifadelerinden bir tanesini kullanabilirsiniz. May I take your order ya da can I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? What would you like? Ne istersiniz? Ya da what would you like to have a main course? Ana yemek olarak ne istersiniz? Main course ana yemek demektir. Ya da siparişleri alırken anything else? Başka bir isteğiniz var mı diye sorabiliriz. Eğer istediğimiz şeyi söyleyeceksek, yani bir siparişte bulunacaksak şunları söylemeliyiz. I would like to have chicken soup. Ben tavuk çorbası istiyorum. Ya da coffee please. Kahve lütfen. Bir içecek ya da istediğiniz bir şeyi söyledikten sonra please diyebilirsiniz. Can I take chocolate cake please? Çikolatalı kek alabilir miyim lütfen? Bunlar da istediğiniz şeyleri söylerken kullanabileceğiniz cümle çeşitleridir. Eğer siparişleri kabul edecekseniz yes please, evet lütfen. Kabul etmeyecekseniz no thank you, hayır teşekkür ederim. Ya da en önemlilerinden bir tanesi that's all for the moment. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.